Kur'an ilk toplum Arap olduğu için onların diline indirilmiş. Şimdi Allah orada bir şeyler söylüyor, emirlerde bulunuyor. Onlar da Peygamberimiz de etrafındakiler Arap olduğu için doğal olarak Arapça indirdi Allah. Mesela İngilizce indirseydi anlar mıydılar? Veya Türkçe indirseydi anlar mıydılar? Anlamazdılar. E doğal olarak onların diliyle olacaktı. O yüzden Arapça indirdi. Ama sadece onlar anlasın, sadece onlar Kur'an'ı hayata geçirsin diye indirmedi. Herkes için. Peki bunun için ne gerekliydi? Herkesin de Arapçanın haricinde kendi diliyle okuması gerekliydi. Mesela biz Türk'üz diyelim. Türk olabiliriz, Kürt olabiliriz, başka ırka mensup olabiliriz. Arapçasını kesinlikle okuyacağız. Tabii ki onu öğreneceğiz. O başka. Ama yanında onun meallerini de okuyacağız. Yani bir nevi Türkçe anlamını da okuyacağız.